Elazığ Belediye Meclisi Ekim ayı toplantıları son oturumuyla tamamlandı. Toplantıda imar planı ile ilgili gündem maddeleri görüşülerek karara bağlandı.
Elazığ Belediye Meclis Ekim ayı toplantıları son oturumuyla tamamlandı. Belediye Meclis Başkan Vekili Asım Nazırlı Başkanlığı'nda gerçekleştirilen toplantıda imar planı ile ilgili gündem maddeleri görüşüldü.
Plan bütünlüğünün bozulduğundan sıfır üç sıfır sekiz iki bin on altı tarih ve iki bin on altı yüz yetmiş iki bin üç yüz yedi sayılı Belediye Meclis kararı ile reddedilmiştir şeklinde düzeltilmesi talebinin kabulüne.
İmar Komisyonu üyesi Karahan Çelik, belediye meclis üyelerine imar planı ile ilgili değişiklikler hakkında bilgilendirdi.
Başkanım, burası daha önce <clears throat> iki bin on üç yılında imar planına alınmış. E, fakat daha sonra Turizm Kültür Bakanlığı tarafından Turizm Gelişme Bölgesi sınırları içerisine alınmış e, bir alan. Doğu kentin hemen üstünde Harput e, mahallesine bağlı. Tapuda da o şekilde geçiyor. E, biz burayı imar planlarında İmar planlarına, revizyon imar planları sınırlarına dahil edemedik. Çünkü burada onay yetkisi bakanlıkta, Turizm Kültür Bakanlığı'nda. Yani imar planlarıyla beraber getirmiş olsaydık bütün imar planlarını Turizm Bakanlığı'na onaya göndermiş olmamız gerekirdi. Dolayısıyla imar planlarından sonra ayrıca değerlendirdik ve bölgesinin imarı olacak şekilde nizamı, yani tak sıfır otuz emsal bir buçuk olacak şekilde.
Bu sırada söz alan M H P'li meclis üyesi Behçet Susmaz, imar çalışmalarının oldu bittiye getirildiğini söyledi.
Bu imar çalışmaları böyle oldu bittiye getirilmemeli. Süresi içerisinde, efendim, zaman içerisinde zamana dağıtılarak yapılması gerekli olan bir çalışma. Burada da bu plan notlarındaki değişiklik ki ileride gene gelecek, gelmesi gerekiyor, gene gelecek değişiklikler. Bu çalışmaların ne kadar ciddi olmadan yapıldığını gösteriyor. Şimdi burada ben şöyle bir baktım değişikliklere, on dakikada, on beş dakikada, yarım saatte bunu efendim bununla ilgili bilgi sahibi olmamız mümkün değil. En azından bunları eski plan notlarıyla yeni plan notlarının bütünüyle karşılaştırılması lazım. Nasıl bunda maddi hata varsa burada da maddi hata olabilir. Gözden kaçmış olabilir. Hep kötü niyetle söylemiyorum. Kötü niyet arayarak söylemiyorum. Tenkit ederek söylemiyorum. Hata da yapılabilir. Maddi hata da olabilir. Ve tabii bu özele hitap eden şeyler var.
İmar planı görüşmeleri AK Parti ve M H P'li gruplar arasında uzun süre konuşuldu.
Bu, bu
Behçet Bey, ben bir açıklama yapayım. Söz aldım.
ben bitirmedim sözümü.
Peki buyurun.
Müsaade ederseniz şöyle
Buyurun Behçet Bey, tamam buyurun.
Ayrıca bu plan notlarının İmar Komisyonu üyelerinin hepsi tarafından imzalanmadığını ve paraf edilmediğini, yalnız başkanın parafı var, bütün sayfalarının komisyon üyeleri tarafından paraf edilmesi lazım. O da yapılmamış.
Muhtemelen katılmayanlar vardır.
Yalnız başkanın parafı var.